Şimdi öğreneceğimiz bir diğer önemli konu, bel hizamızın üstünde ya da baş seviyemizde bulunan bazı nesneler. Bu nesneler genellikle beyaz bastonla tespit edilemez. Bahsettiğimiz şeyler çöp kutuları, reklam panoları, ağaç dalları ya da çalılıklar olabilir. Hatta Almanya'dan öğrendiğimiz ilginç bir örnek de var. Bazı araç sahipleri arabalarının tavanına merdiven yerleştiriyor ve siz bastonla yürürken bunu fark etmeniz pek mümkün olmuyor. Ancak burada önemli bir nokta var. SuperBrain ile baston birlikte kullanılıyor. Yani bastonla yürürken bir trafik direği hissediyorsunuz ama o direğin üzerinde bir çöp kutusu ya da bir pano olup olmadığını düşünmüyorsunuz bile. İşte burada SuperBrain devreye giriyor. Size sadece bir direk olmadığını, direğe monte edilmiş bir nesne daha olduğunu net bir şekilde hissettiriyor. Böylece kolunuzu, bedeninizi, hatta bazen yüzünüzü bu nesnelere çarpmamış oluyorsunuz. Bu tür durumlarda, yani hem bastonla hissedilebilen hem de üst kısımlarında ekstra parçalar olan nesnelerle karşılaştığınızda SuperBrain ciddi bir fark yaratıyor. Çünkü bu tür çarpmalar gerçekten can yakıcı olabilir. Bu yüzden SuperBrain sadece trafik direğini değil, bastonun algılayamayacağı detayları da size aktararak çok daha güvenli bir hareket alanı sağlar.